Benim Mesleğim programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kamu yönetimi. Hoş geldiniz Deniz Bey.
Hoş bulduk Can Bey, teşekkür ederim.
Öncelikle birazcık kendinizden bahseder misiniz lütfen?
Tabii ki ismim Deniz, soy ismim Mert. 2020 Kamu Yönetimi mezunuyum.
Kamu yönetimi mesleğinin tanımı nedir?
Öncelikle bir düzeltme yapmak istiyorum izleyiciler adına da.
Tabii ki de.
Kamu yönetimi bir meslek değil, sosyal bir bilimdir. Bu tanımdan hareketle kamu yönetimi tanımlarsam, işlevsel anlamda devlet politikalarını belirleme ve uygulama, yapısal anlamda yani devlet yapısıdır yani kamu yönetimi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Üniversite puanları hakkında bize bilgi verebilir misiniz lütfen?
Elbette en düşük 200 puan, en yükseği de 400'lere kadar çıkıyor.
Üniversite dersleriniz nelerdir?
Üniversite derslerimiz bölümümüze uygun olan dersler var. Yönetim dersleri, siyaset dersleri, iktisat dersleri gibi.
Peki bize kamu yönetimi bölümünün bir tane dersini açıklayabilir misiniz?
Elbette yerel yönetimler isminde bir dersimiz var. Bu ders ile yerel yönetim birimleri olan belediyeler, kaymakamlıklar, il özel idareleri, valilik gibi kurumların örgüt yapısını, görevlerini ve kanundaki yetkilerini görüyoruz.
Yükseltme seçenekleriniz nelerdir?
Doktora yaparak kendinizi yükseltiyorsunuz. Böylelikle yani doktor olmuş oluyorsunuz. 6 yıla tamamlıyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Staj durumlarınız var mıdır? Staj durumları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki staj durumu okullardan okullara değişiyor. Her okulun kendi belirlediği bir staj politikası var. Benim okuduğum okulda staj isteğe bağlıydı. Ancak dediğim gibi diğer okullarda fark edebilir.
Meslek için sahip olunması gereken özellikler nelerdir?
Tabii ki kamu yönetimi ile alakalı bir meslek yapacaksanız öncelikle disiplinli olmanız gerekiyor. Çünkü kanunları uyguluyorsunuz çoğu zaman. Ardından takım çalışmasına uygun olmanız gerekiyor. Sonuçta devlet dairesinde tek başınıza değil bir ekiple çalışacaksınız. Uyum olması gerekiyor. Sonuçta yine birlikte çalıştığınız için takıma uygun olmanız gerekiyor. Yeniliklere açık olmanız gerekiyor. Çünkü kamu yönetimi gelişen bir bilim, sosyal bilim olduğu için bunu takip edip yeniliklerini uygulamanız gerekiyor. Yani biraz inisiyatif de almanız gerekiyor.
İş olanaklarınız nelerdir?
İş olanaklarımız özel sektörde de mevcut. Ancak kamu yönetimi bölümüyle genel olarak devletin size sağlamış olduğu iş kollarından faydalanabiliyorsunuz. KPSS puanı ile dilediğiniz memurluk alanına gidebilirsiniz.
Maaş durumunuz nedir?
Maaş durumu da dediğim gibi memur olduğunuz için memurluk maaşları oluyor. O da içinde yine kendi içerisinde çok değiştiği için net bir rakam vermek pek mümkün değil.
Tavsiyeleriniz nelerdir? Okul olur, mesleğinizle alakalı olur, eğitim seviyesi olur, eğitim kalitesi olur.
Tabii ki. Tavsiye olarak ilk öncelikle şunu verebilirim. Yabancı dil önemli. Çünkü sürekli aynı kaynaklara bakarsanız ya da Türkçe kaynakları daha çok tarayacaksanız bu yetersiz olacaktır belli bir yerden sonra. Çünkü bu dediğim gibi bir sosyal bilim ve dünyada da bununla ilgili çok büyük çalışmalar var. Yabancı diliniz olursa ileri okumalarda işlerine yarayabilir. Onun dışında belediyelerin toplantıları takip edilebilir dersle alakalı. Bunlar izlenebilir. Bu kadar şu an.
Teşekkür ederiz Deniz Bey. Aklınıza takılan meslekleri bize yorum kısmından belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.